Merhaba arkadaşlar, bir Minecraft oynuyoruz serisine devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Hemen yatalım ve başlayalım. Evet, kalktık, şunları alayım hemen. 42 tane tahta varmış. Hemen onlarla araç gereç yapacağım. Kılıç yapayım bir tane. Hemen göstereyim yapımını. Şöyle stick'i alta koyuyoruz. Ve üstüne şöyle iki tane koyunca bir stone sword, yani taş kılıç elde ediyoruz. Aslında bir tane de demir kazma yapayım. Demir diyorum, taş. Şu şekilde göstermiştim sanırım önceki bölümde ama bu bölümde biraz hayvan keseceğim. Ya da şu evi büyütelim. Biraz ağaç kasıp evi büyütelim. Hemen şöyle. Eve cam da yapacağım. Şuraya hemen karşıya geçmek için ufak bir köprü yapacağım tahtadan. Çünkü hayvan avlamak zorundayım. Şunları alayım hatta şurada. 11 tane odunum var. Bunları hemen dönüştüreyim tahtaya. Bu kadar yetmeyecektir. Kesime devam ediyoruz. <clears throat> Bir tane daha balta mı yapayım ya? Aynen, balta yapayım. Ve devam edelim ağaç kesmeye. Biraz hayvan keseceğim şimdi. Şunları alayım hemen. Çünkü yiyecek lazım. Almışız onu. Hemen baltamızı yapalım şöyle. Bir de chest yapımını göstereceğim. Göstereyim hazır gelmişken. Şu şekilde yapıyoruz. İki tane yapacağız ki Hemen aldık şöyle. Arkadaşlar bakın, eğer bir tane koyarsanız şöyle gördüğünüz gibi küçük oluyor. Ama eğer yanına bir tane daha koyarsanız yani büyük chest elde ediyoruz. <clears throat> Neyse ben kesmeye devam edeyim. Şurada da deri varmış, alayım onu. Ev ilk gün aceleye denk geldi, o yüzden hemen yaptık küçük. Kat çıkacağım sonra eve. Ve 10 tane daha oldu ki bu yine yetmeyecektir. Biraz daha alayım. Ayrıca kum da toplayacağım. Onlar bir yandan pişerken ben de ev yapacağım. Neyse yeterlidir bu kadar. Şöyle saçma bir ev olmuştu da. Şunu alayım. Kum toplayacağız şimdi cam yapmak için. Ama bana bir kürek lazım. Hemen bir kürek yapayım. Şu şekilde yapıyoruz yine. Ve kürek. Kürekle toprakları ya da kumları daha hızlı kazabiliriz arkadaşlar. Hemen başlayalım şuradan şöyle kazmaya. Hemen şurayı da kazalım. Yine düştüm bak ya. Evet. Neyse kaç tane? 26 tane yetmeyecektir büyük ihtimalle ama neyse biraz daha kazalım. Evet, 32 tane elde ettik.
Hemen şunları yakayım. Ve evin yapımına başlayayım. Şu yanları yandan büyüteceğim. Keşke taş yapsaydım ya. Aslında burayı neden kırdıysam bilmiyorum. Neyse. Vallahi ölüm ya. Tahtayla kırma. Ben şuradan hemen iki taş toplayayım. Hem daha hızlı olur ki. Evet. Bu kadar yeterlidir. Ve yapıma geri döneceğiz. Hemen şu evi büyütelim. Gece olmadan. 5 tane. Ne yapacaktım ben ya? Heh, balta. Evet, şöyle balta elde ettik. Hemen hızlıca keseyim şunları. Ki güzel bir ev elde edelim. Şurada bir tane vardı. Onu öyle sayacağız. Ve kaç olsun? 2 olursa hemen bir bakayım. Şurada 2 gidecek. Ya da 3 olsun. İki taraftan da tam. Buraya da tam sığıyor. Evet, şöyle. Arkadan da gideceğiz biraz. Şu kadar iyidir. Ama yetecek mi bilmiyorum. Yeter herhalde. Evet. Büyüklüğü böyle olacak evimin. İyi de olur yani. Hemen şöyle yukarı çıkayım. Yukarı da uzatacağım arkadaşlar. Eğer odun yeterse. Evet. Çok iyi. Camlar pişiyor bu arada. Onları da alacağım. Şu duvarı da kıracağım. İnşallah gece olmadan yaparız güzel bir ev. Bunları şunu aldıktan sonra Aslında evi çoktan mı kıracağız diyeceğim de yok. Evet, yeterli bu kadar. Hemen yapımına geçelim evin. Şu şöyle uzun canı. Of. Allah düştük ya. En sinir olduğum şey şu düşme ve daha bir kat daha çıkacağım büyük ihtimal. Ya da iki. İki çıkacağım. İnşallah yeter. Bence yetmeyecek. Şuraları da kıracağım. Yetmezse çatısız uyuyacağız. Lanet olsun, gece oluyor bu arada. Hemen şuraya çıkayım. Hemen şuraları da tamamlayayım. Yatacağım. Yeter buraya büyük ihtimal ya. Bakayım. Al işte ya. Üf. Evet, buraya yeter. Birazını da çatıyı kapatırız. 18 tane var. 18 tane kapanır mı bilmiyorum ama kapanmaz. İnşallah yatarken girmezler içeri. Örümcekler zıplayabiliyor ya. O yüzden biraz tehlike. Evet. Çok iyi. 2 tane. Şu evi tamamlayıp kapatacağım videoyu. Çok da uzamasın. Atarken sıkıntı oluyor sonra YouTube'a ya da işte renderlarken. Kaç tane cam olmuş? 32 tane cam olmuş. Ana havada kaldı lan.
Arkadaşlar 3. bölüm, yani bundan bir sonraki bölüm texture pack kullanmayı düşünüyorum. Ve yetmedi. Neyse ben yatayım inşallah. Bir şey olmaz. Atlamazlar inşallah. Ve öyle olacak yani. Bir şey olmadı. Aa, şurayı da alayım. Kapı ortalanmadı ya. Neyse halledeceğim onu da. Şuradan odun alayım, çatıyı kapatayım, camları açıp bitireceğim oyunu. Yani oyun dediysem videoyu kapatacağım. Öyle yani. 9 tane 40 tane etti la. Kapanır mı acaba? Bir deneyeyim. Kapanır herhalde. Kapanmazsa da şimdi bu eve cam açacağız, kapatacağız falan, iyi olacak ev. Hemen alacağım orada fazlalıkları. Hop hop. Ve kapandı. Arttı 3 tane de. Şunları da alayım. Hemen şu torçları geçireyim, koyayım şuraya. Şöyle köşelerine. Bu video büyük ihtimal uzun olacak. O yüzden şu camları açayım. Tam ortası neresi oluyor acaba? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ise ortası 1, 6, 7, 8. Burası oluyor galiba, bir bakacağım. 6, 7. Yine olmuyor. Lan ya. Matematiğim de çok kötü ha. Neyse. Neyse ne. 2. Neyse şurayı açayım da ayarlarım onu bir aradan. Şimdi kafa gitti iyice ya.
Şu şekil bir şeyler olacak, ayarlayacağım ben orayı. Neyse şuraya camları açmaya başlayayım. Camları şu şekilde açarım ben hep. Camlar da pek yamuk oldu ya. <laughs> Vallahi her şeyi yamuk yaptık. Neyse arkadaşlar, bu bölümde şu büyüklükte bir ev yaptık. Ben şuraları genişleteceğim. Bir blok arkaya genişleteceğim. Şu kapıyı ayarlayacağım. Yani fazla bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.